Değerli arkadaşlarım, çay üretimi başladı. Üreticiler şikayetçi. Her dönem şikayetçiler. Bir, ya çay kanunu niye çıkarmıyorsunuz? Rizeli'ye sormak isterim. Ya arkadaş, sevgili Rizeli kardeşim. Ya bu AK Parti milletvekilleri geldiği zaman ya 19 yıldır iktidardasınız kardeşim ya. Çay kanunu niye çıkarmıyorsunuz diye bir soru sormuyor musunuz? Ha derlerse ki ya biz bunu beceremiyoruz, çıkaramıyoruz. Söz ben çıkaracağım. Ben hazırlayacağım. Cumhuriyet Halk Partisi grubu hazırlayacak. Altına basacak, imzayı verecek. Ama çay kanunu hazırlarken çay üreticileriyle bir araya geleceğiz. Konuşacağız. Bu kanun senin işini görüyor mu, görmüyor mu? Kota ve kontenjanın kaldırılması lazım. Ne kotası, ne kontenjanı kardeşim. Ekmiş, emek harcamış, gübrelemiş, şimdi kesiyor, satacak. Efendim kontenjan var. Ne yapsın şimdi? Tarlayı mı imha etsin bu adam? Çayda taban fiyat uygulaması olması lazım. Bir rakam açıklıyorlar. Ama bu taban değil, tavan olarak anlaşılıyor. Herkes onun altında satıyor. Değerli arkadaşlarım, ayrıca çay ithalatı uygulamasına da son verilmesi lazım. Ne çay ithalatı ya? Ya çay Türkiye'de kardeşim. Rizeli kardeşlerim, beni dinleyin, geleceğim Rize'ye. Sizinle oturup konuşacağım. Kanaat önderlerinizle oturup konuşacağım. Türkiye'nin sorunları nasıl çözülür size anlatacağım. Samimi olarak anlatacağım. Çay konusunda Rize önemli bir bölgedir. Çay Rize için ve Artvin stratejik üründür. Fındık Karadeniz için stratejik üründür. İki ürün için de devletin özel politikalar gütmesi lazım.